Arkadaşlar herkese merhaba. SİYONACCİ YouTube kanalına hoş geldiniz. Ethereum dolar bazlı grafik ve haftalık periyoda şöyle bir bakalım, göz gezdirelim. Sonra devamında konuşalım. Arkadaşlar öncelikle şunu belirtmeliyim ki burada görülen, geçmişte görülen, bunu defalarca anlattım ve Fibonacci'nin öneminden çok kez bahsettim ve burada 0.786 seviyesinin önemi burada çok büyük ve alış maliyet bölgesi çok çok önemli bir bölgedir. Buradan alımlar geldikten sonra dikkat edin buraya. Bitcoin'de 5813, 55, 377 ortalamalar önemliyken Ethereum'da 5813, 34 ve 233 ortalamalar önemli. Ve burada net bir şekilde bakın boğa sezonunda Ethereum'un bu yeşil ortalamadan sapmasına bir bakın. %1500 ve %1760'lık bir sapmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla burada net bir şekilde şunu söylemek lazım. Ethereum'un 233 ortalaması net bir şekilde ucuzluk ortalaması mıdır? Evet, ucuzluk ortalaması. Ve biz henüz böyle bir sapma görmüyoruz ve burada ayı sezonu bekleyenleri anlamıyorum. Halihazırda haftalık grafikte şu hareket mi mantıklı olur, bu hareket mi mantıklı olur sorusunun cevabını baktığınız zaman zaten Ethereum 233 haftalık ortalamasının altında seyretmemiş neredeyse. Bir şurada var. Onun dışında altında haftalık kapanış bile yapamamış. 4 yıllık ortalamasıyla alakalı. Ve burada Fibo 0786 burayı süzmüştü. Bunu geçmiş videolarda 2023'te geçmiş videolara bakarak burada görebilirsiniz. YouTube kanalında. Şimdi şöyle baktığın zaman tekrardan yine yukarıda da ne önemli arkadaşlar? Burası. 4015 dolar. Birinci deneme, ikinci deneme, üçüncü deneme. 3 deneme yaparak burada boyun çizgisini oluşturmuş. Çok net. Ve bu boyun çizgisi 4015 dolardır. Burayı işaretleyelim. 4015 doları işaretleyelim. Ve şöyle yapalım. 4015 doları çok net bir şekilde gösterelim burada. Evet. Ve burada arkadaşlar Bizim burada net bir şekilde 5813'ün altında mıyız? Evet, altındayız. <coughs> Zaten 3570'li seviyeler geçilirse zaten buradaki düşen de geçilecektir. Bakın günlüğe tekrar dönelim, şu ortalamayı kapatalım. Burada bahsettiğim düşen trendin geçilmesi durumunda zaten burada gördüğümüz, tam da şu bölgede gördüğümüz sol omuz, baş bölgesi ve sağ omuz tarafında net bir şekilde ne olacak arkadaşlar? Yukarı yönlü bir hareket ve sağ omuz oluşmuş olacak. Biz burada sağ omuzu, bakın Tobo'ya klasik anlamda herkesin baktığı gibi bakmayın. Burada ortadan ikiye böldünüz ve net bir şekilde hacim osilatörünü açtığınızda sağ tarafın sol taraftan daha hacimli olduğunu net bir şekilde görmeniz lazım. Haftalıkta daha net bu. Haftalıkta daha net bu. Dikkat edin buraya. Haftalıkta çok daha net, sağ taraf daha hacimli. Dolayısıyla bu tobonun yukarı yönlü gitme ihtimali daha fazla. Aynı zamanda sağ omuz sol omuza göre daha yukarıda. Dolayısıyla bu tobo daha çok parayla oluşturulmuş sağ tarafta. Dolayısıyla yukarı yönlü gitmeye iştahlı olabilir şeklinde yorumlayabilirsin. Ayrıca burada net bir şekilde sağ omuzun oluşumuyla alakalı durumu tespit etmek için bu kırılımı beklemen gerekir. Bu kırılım geldikten sonra yukarı yönlü bir hareket başlayacaktır. Altcoin'lere yatırımım var ve 1 liralık satışım yok. %100 altcoin'lerde devam ediyorum. Yapay zeka projeleri, DeFi projeleri, katman 2 projeleri, bunların hepsi masada ve portföyümde. Net bir şekilde altcoin'lerin endeksi olarak da Ethereum grafiği çok önemli ve burada düşen geçildikten sonra net bir şekilde yukarı yönlü hareketler başlayacaktır. Destekleri hesaplamak istiyorsan da net bir şekilde yine Fibo'dan yardım almalısın. Burada baktığın zaman 3000 ve 2800 dolar net bir şekilde Ethereum'un destekleridir. Ve bu destekler üzerinde kaldığı sürece bu tobo sağ omuzunu oluşturup yukarı yönlü kırılıp 4015 dolarlara doğru bir yukarı yönlü hareket gösterebilir. Tabii bu hareketi sen günlükte ya da 4 saatlikte şöyle görürsün. Geldi mesela, buradan kırdı, retestini yaptı. Böyle görürken haftalıkta bunu dış yapı olarak hesapladığın zaman, yani tek bir mumda aslında şöyle bir hareketle burayı görebilirsin. Peki burada Tobo ile alakalı bir durumu hesapladığın zaman net bir şekilde yukarı yönlü hareketlenmelerde sen nasıl hesaplarsın burada? Bir kere şunu söyleyelim, bakın burası geçilmeden Sen altcoin'lerde istisnalar kaideyi bozmayacak şartıyla altcoin'lerde yukarı yönlü bir hareket bekleyemezsin. Ethereum USD, Ethereum BTC paritesi, Bitcoin dominans pariteleri, bunların hepsi birer altcoin'lerle alakalı verilerdir ve bu durumları net bir şekilde hesaplaman, gözden geçirmen gerekiyor. Burada 8 haftalık ortalama 3490 seviyesi, 3500'de. Bu işte düşen geçilecek. Burası geçildikten sonra artık yukarı yönlü hareketler başlayacak. Peki yukarı yönlü hareketleri gözlemlediğin zaman burada Tobo'nun hedefi neresi olur? Tobo'nun hedefi neresi olur? Evet, nokta atış. 5953 dolar, 6000 dolar diyebilirsin, yani şu bölge diyebilirsin. Burası önemli bir bölge olacak. Sonrasında daha da fazlası yukarıda zaten mevcut arkadaşlar. Daha da yukarısı gitme potansiyeli yüksek diyebiliriz. Net bir şekilde yorum bu. Ortalamalarla alakalı yoruma gelecek olursak şöyle baktığınız zaman bakın kısa vadede 5-8-13, orta vade Bitcoin'de 55'ti, bunda 34 haftalık hareketli ortalama. Dikkat edin buraya. 5-8-13 kırıldıktan sonra 34'e, 34 kırılırsa da 233'e uğramadan gitmiyor Bitcoin. Bunun farkındayız. Ve burada bakın 34 haftalık ortalama şu anki seviyesi 3000 dolar. 3000 dolar. 3000 dolar arkadaşlar. Peki burada sen yukarı yönlü bir hareketlenmede bakın 5-8-13 kırıldığı zaman 34'e uğruyor. 34 kırıldığı zaman ayı sezonu başlıyor. 5-8-13 kırıldığında 34'e uğradı. 5-8-13 yukarı kırılırsa artık tetiklenir. 5-8-13 34 zaten altında kapanış olmadığı sürece altcoin'lerde bir aşırı düşüşleri beklemek de saçma. Yani aşırı düşüşten kastım altcoin'lerde ayı sezonunu beklemek de saçma aslında. Burada belli bir strateji çok net. 5-8-13 kırılır. 34 tutar. 34 kırılır. 233'e uğrar. 5-8-13 kırıldı. 34 tutuyor şu an. Burada biz şu yükselişi, bu kırılımı beklememiz gerekiyor ve sonra ne olacağını hep beraber zaten göreceğiz ve şahit olacağız. Dediğim gibi ben yatırım tavsiyesi vermeden net bir şekilde kendi yaptıklarımı anlatıyorum ve burada ben %100 pozisyonda altcoin'lerde, spot işlemlerde sakin bir şekilde bekliyorum ve Mayıs ayına kadar da en fazla Nisan-Mayıs'a kadar da beklemeyi sürdürmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir risk bir tetiklenirse orada kendi savunmamı oluşturabilirim. Burada sizin almanız gereken nokta ne biliyor musunuz? Net bir şekilde Teknik analiz, grafik okuma yapısı ve mantaliteyi net bir şekilde stratejiyi anlamaya çalışmak ve bu konuda disiplini sağlamak. Herkese teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. YouTube kanalına abone olabilirsiniz. X platformunda da yine Twitter'da da bu video olabilir. Herkese dinlediği için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.